Bakarsa suç duyurusu burada bu. Ne? Hepimiz gideriz verirsin. Benim kırk tane var. Burada var. Hangi suç duyurusu var? Benim var. Benim var. Tayyip Erdoğan için var. Müebbet hapis istedim. Var burada. Gittim. Niye? Cumhuriyeti yıkıyorsun. Neden yıkıyorsun? Bir ara toplantılara, bütün temaslarına, bütün temaslarında Bülent ne? Egemen Bağış diye bir adam.
Bagis.
Bagış. Onu getiriyorsun. Hayır. Burası bir Türkiye Cumhuriyeti'dir. Devlet yöneticilerinin yabancılarla konuşmalarında dil bilmiyorsa sadece kanunen devlet görevlisi olan tercümanlar olur. Ben bunları tespit ettim. Hala duruyor. Egemen, evet, ha, o da yani bir tane daha.
Onları ben kitaplarınızdan biliyorum bu suç duyurularını. Evet, evet.
Şimdi buraya gayet gidiyoruz. Gençler bizi dizlesinler. Tamam. Bakın. Unutmayın. Benim belleğim iyi. Klasörlerle çalışıyorum. Ey kavmi Türk! Çankaya Köşkü'nde oturan kimse belge sahteciliğinden dolayı hakkında hukuki kovuşturma olan bir adam. Hukuki bir kovuşturma olan bir adam. Bunu görün. Bunun şakası yok.
İzin verirseniz bir şey ekleyeyim. Ee, Abdullah Gül Dışişleri Bakanı iken, Dışişleri Bakanlığı döneminde bir yurt dışı gezisinde şahsi masraflarını Dışişleri Bakanlığı'na ödettiği için dava açılmış kendisi hakkında ve o para da çatır çatır geri alınmış kendisinden. Bunu da bir e, not olarak eklemek istiyorum.
Evet. Ha, ben suç duyurusu. Benim vaktim olsa bir suç duyurusu daha vereceğim Gül Beyefendi için. Hangi suç duyurusu? Sizler Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül, şu anda Türk devletinin, hukuk devletinin, devletin temellerini yıkıyorsunuz. <coughs> Bu devlete göre devlet memuru olan, hiç olmayan hiç kimse büyükelçilik görevi yapamaz. Hiçbir devlet memuru olur, yaşı gelir, emekli olur, gider. Bakın şu anda Abdullah Gül Bey bundan dolayı da Uğur Mumcu dostumun meşhur sözüyle devletin anayasal düzenini tagyir ve tebdil etmekten dolayı eski kanunla yüz kırk altı ile göre yargılanacaksınız.
Efendim Baki İlkin bir e, eski e, büyükelçi.
Çünkü evet, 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 emekli oldu, evet.
Emekli oldu bildiğim kadarıyla.
Bir kuruş harcama yapamaz. Washington'dan aldığım özel bilgilere göre lokantaya gidiyormuş, kendisi imza atamıyormuş. Attığı zaman ikisi de giderler. Atamazsınız. Bir devlet bir kurallar bütünüdür. Devlet Bahçeli bunu öğreneceksin. Eğer askeri yargıya gittiyse bu, ayrıca sivil yargıya gidemez. Burası bir sömürge ülkesi değil. Eskiden öyle olurdu. Bizim mahkemelere bir de onların mahkemelerine giderdi. Aklını başına al Devlet Bahçeli.
Şimdi hocam e, Cumhurbaşkanı'ndan bahsetmişken
Şimdi şunu bitiriyoruz.
peki.
Öbür konulara da geçeriz. Bu iş çökmüştür. Bu iş, bu iş ordunun dibine göre ve ters çökmüştür. Deniz Baykal'ın söyledikleri doğrudur. Ergenekon bitmiştir. Yani ne demek bitmiştir? Bugünkü gazetelere de baktığımıza göre böyle bir evrak da yok. Orijinali de yok. Herkes de şunu kabul ediyor ki hiçbir subay, hiçbir albay böyle bir belge yapmaz ve herkesin, biz bilimde buna bakarız. Böyle bir, ulan, ha, ordu Ergenekon demiyor. Ne dedi Genelkurmay Başkanı? Ergenekon sözünü kullanmayın dedi. Dedi mi?
Hatta Mehmet Ali Birand'ı çok kötü tersledi.
Tabii.
Bakın ama Ergenekon diyorsunuz dedi.
Ha. Ha. E sen böyle Türk ordusunu bu kadar mı?
Herkesin içinde.
Hadi. En baştaki adam Ergenekon demeyecek, albay Ergenekon diyecek dosyaya. Şey mi? Emniyet için, Taraf gazetesi için. Ey Sedat Ergin. Ne oluyor? Niye Taraf gazetesine buraya? Ben Taraf gazetesini daha bir tek gün almadım. Ama ben Taraf gazetesini izliyorum. Nasıl izlediğimi biliyor musunuz? Sedat Ergin'e söyleyeyim. Milliyet'ten izlerim.
Milliyeti okuyorum, taraf okumuş gibi oluyor.
Tabii, tabii siz bizi mi kandırıyorsunuz? O İlhan Selçuk'un acıdığı Aydın Doğan oraya mülakat verdi. Siz dedi taraflı değilsiniz, siz tarafsız gazetesiniz dedi. Onlara bir şey olduğu zaman hepsini Aydın Doğan alır. Yalçın Küçük ne diyor? Tarafı Aydın Doğan çıkartıyor diyor. Neden?
Kim orada çalışıyor? Eski tipli Yasemin. Daha önce nerede çalışıyordu? Maaşı nereden alıyordu?
Milliyetten Aydın Doğan.
Aydın Doğan'dan. Kim orada çalışıyor? Murat Belge. Eski tipli Murat Belge. Maaşı nereden alıyordu ey Türk milleti?
Radikal'den Aydın Doğan'dan.
Evet. Kim orada çalışıyor? Neşe Tüzel. Eski Maocu.
Maaşını Milliyet'ten, Aydın Doğan'dan alıyordu.
Milliyetten alıyor. Evet. Kim orada çalışıyor? Ahmet Altan. Maaşını nereden alıyordu? Hürriyet'ten.
Hürriyet'ten alıyordu.
Ee, buradan da giderseniz oraya gidersiniz. Aydın Doğan, tarafı sen çıkartıyorsun. Tarafı sen çıkartıyorsun. Fethullah'la anlaştığın için çıkartıyorsun. Bizden çekecekleri var. Bizim için Tayyip Bey ile Abdullah Gül çok hafif. Esas onlar. Esas İslam. Bugün içlerindeki korku budur. Çöküyorlar, çöküyor bunlar, düşüyor. Düşme hastalığı var. Bu İslamcı düzey, düzen kayboluyor. Bitiyor mu vaktimiz?
Hayır hayır, vaktimiz var daha. Var.
Evet.
Hocam o zaman e, anlattıklarınızdan polis ve ordu meselesini bir tarafa koyuyorum. Yargı arasındaki e, tercihleri bir tarafa koyuyorum. Geriye önümde şöyle bir tablo kalıyor. Ergenekon bir medya meselesidir.
Evet.
O zaman biz bu medya meselesi...
Bütün tahrifat medyanın işidir.
Evet.
Bütün bu öldürülen budur. Mal bulmuş mağribi oldular. Bakarsın o baş yazıyı burada var dosyalarında. İmzasız korkmuş da Sedat. Uzun uzun. Tahrik. Ya evvela buna bak. Sonra ne olmuş? Ne olmuş? Dün de baktım. Dün de baktım. Dün de baktım. Bizim Mehmet Ali Birand suç duyurusunu bilir. Sen suç duyurusunu bilir misin? Her gün savcılığa giden adam suç duyurusunda bulunur. Bu da iyi bir yoldur. Ha, onun maksadı ne?
Yani
Onlar biliyorlar. Bu suç duyurusu diye yazdıkları içinde de hiçbir şey yok.
evet.
İlker Paşa ile konuşmuş. Bembeyaz bir kağıt o. Onda hiçbir şey yok.
Evet.
Hiçbir şey yok. İlker Paşa ile konuştuğu zaman bunu yapıyor. Gayet açık. Şimdi Mehmet Ali Birand, Sedat'ı bıraktık. Yaşar Paşa ile mülakat yaptığı zaman her şeyi sordum dediniz. Hayır. Asıl önemli soruyu sormadınız.